How you like that? How you like that? You gonna like that? How you like that? How you like that? How you like that? How you like?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup videoma like attıysanız hadi videomuza geçelim. Rosé B T S'in şarkısı olan Make It Right'ın M V'sinde mi görüldü? Rosé linç yedi. Rosé'nin bu fotosu B T S'in Make It Right şarkısının müzik videosundaki bir figüre çok benzetildi. Hadi o figüre bakalım. Doğru, çok benziyorlar ama bu Rose'u linçlemek için bir sebep değil bence. Antiler üyeleri linçlemek için fırsat arıyor. Neyse hadi bay bay.